Genç yıldızımız Yağız Kaan Erdoğmuş bugün tarihi bir oyuna imza attı. Rakibi Peter Svidler'di. 6 oyunluk maçın dördüncüsü oynandı bugün Marsilya'da. İkili 6 oyunluk bir maç yapıyor. Sevgili dostum Evren Üçok desteğiyle, sponsorluğunda muazzam bir tecrübe kazanacak Yağız Kaan Erdoğmuş ve kazandı da. İlk oyunu Yağız kazandı. İkinci oyun berabere. Üçüncü oyunda Peter Svidler kazandıktan sonra dördüncü oyuna geldik. Biraz önce canlı yayından çıktım. Hadi gelin bakalım neler olmuş. Yağız ilk oyunda, ikinci oyunda E4 sürmüştü. Bu sefer D4 sürüyor. D4'e at F6 ve Svidler'in hayatı boyunca sürekli oynadığı Grünfeld savunması. Fil G5. Az oynanan ilginç bir hamle. At E4'e C alır D5, fili bıraktı. İnanılmaz bir hata mı? Hayır, çünkü H4'ten sonra atın gidecek yeri yok. Alıyor. Svidler de atı bu şekilde bırakıyor ki atla atı alınca D5'teki piyonu alsın. At C3'te veziri isteyince burada sıklıkla oynanan hamle vezir A5. Ama Svidler vezir D8 hamlesini tercih ediyor. Belki de olası hazırlıktan kaçmak için. Ve şimdi kararlı Yağız Kaan Erdoğmuş H5'te saldırıya geçiyor. Fil G7 at F3, kanattan atağa merkezden cevap, yani C5. Yağız da merkezi D5'te kapatıyor. Uzunca bir süre düşündükten sonra E6 hamlesini yaptı Svidler ve bu hamleyi bilgisayar beğenmiyor. Doğru hamle fil G4 veya kısa rok. E6 hamlesi gelince Yağız uzunca bir süre düşündü ve bilgisayarın en iyi hamlesini buluyor. Vezir A4 şah, fil D7'ye de vezir F4. İnanılmaz saldırgan bir konum elde etti Yağız. Roka, uzun rokta en iyi hamle. Ters kanatlara rok atılmış vaziyette ve şahın durumu da çok kötü, aş attı, açılıyor. E D5'e at D5, bu da en iyi hamle. At C6'ya, burada yayın esnasında Şehriyar Mamedyarov aradık, Yağız'ın hocası, ve bize dedi ki burada E3 oynayacak, fil C4 çıkacak ve sonrası kolay, mat olur dedi. Ama bunları bulabilecek miydi Yağız? Ve nitekim buldu E3. Şimdi H hattından atak gelecek. H G6 ve vezirin desteğiyle mat var. H6 bilgisayara göre en iyi hamle. Svidler bunu buldu. H G6 F G6 açarak vezire saldırı. Vezir G3 de en iyi hamle. Burada beyazları iyi gösteriyor bilgisayar, artı 2 kadar ama fil F5 çift soru geldi. Fil F5'e fil C4. Açarak şahlar var. Rakip şah H8 oynayınca, kaçınca at G5'te çok güçlü ve burada Svidler kayıp konumda. Nasıl kaybedecek derken vezir E8 oynadı. Bu da çift soru ama kayıp zaten. Kale H6 ünlem.
Bir kale fedası, H4, H5 kale fedası tıpkı Fischer'in yaptığı gibi fil H6'dan sonra kale H1 ve inanılmaz 22. hamlede Svidler gibi bir usta, Grünfeld savunmasını yıllarca oynamış bir usta, 14 yaşındaki genç yıldızımız Yağız Kaan Erdoğmuş karşısında terk ediyor. Neden mi terk ediyor? Evet, kaleyle fili almak istiyor ama şah G7 yaparsa bir feda daha. Vezir H4, şah G7, vezir H7 mat geliyor. İşte bunu beklemeyip terk ediyor Svidler. Oyundan sonra çok centilmen bir şekilde uzun uzun analiz ettiler. Canlı yayın videosunun son kısmında var. İzlemek isteyenler Satranç Okulu kanalında canlı yayın bölümünde görebilirler. Ve tarihi bir an, gerçekten inanılmaz bir başarı, inanılmaz bir oyun. Eminim ki bu oyun pek çok yabancı kanal tarafından da gösterilecek. Helal olsun Yağız diyoruz. Ve umarım bu oyunu beğenmişsinizdir demiyorum. Beğenmemeye imkan yok. Yağız'ın 5. oyununda bekleriz. Oldukça eminim ki zorlu bir oyun olacak. Bu sefer Svidler beyaz taşlarla oynayacak. Bakalım ne olacak? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.